Frank çok güzel bir yer. Sana göstereceğim bak. Ha ha, güzel bir yer. Lan orada bir şey gözüküyor. <clears throat> Aa, oyuncak galiba. Hayır, ben oyuncak değilim. Baksana. Bu oyuncak. Hadi bir şey oyuncağı evimize taşıyalım. Dur, ben bu oyuncağı yırtmak istiyorum. Kılıçla yırt. Umarım içine kan koymuşlardır. Ha, umarım. Ha, acıttı bu. Ama neyse, sen işine bak. Çok da acımadı yani. Ha, benimki acıdı. Neyse. Aa! Bunlar Rainbow Friends'in katili olmuşlardı. Ah! Ne yapıyorsun? Aa, konuşuyor öyle de. Aa, işte hayal ettiğim gibi. Aa, bir de bunu yakayım ya. Yansın bitsin, kül olsun. Aa! Ha, şimdi gideyim. Bununla uğraşamam. Aa, yardım et. Yardım et. Hadi biz gidelim. Aha, bir tane daha oyuncak var. Lan ben oyuncak değilim. Tamam oyuncak. Baksana çok konuşuyor. Ben bunu şöyle şöyle işini bitireyim. Bu oyuncak değil de. Bu canavarları çok iyiyimdir ben. Bunu onu atabilirik. Aa! Canavarları işini bitirdim. Dere dere. Bunu silahla öldürelim. Aynen doğru söyledin. Ben silah alayım. Artık ben öldüreyim. Umarım bir tane daha vardı. Sen iki kişi öldürdün. Ha, üstüme atlama. Geç şuradan. Bu oyuncak ya. Aa! İşte benim tahmin ettiğim gibi kanlar çıktı. Aa! Tamam. Diğer canavarı. Umarım bir tane daha canavarı vardı. Aa, şimdi işinizi bitirdim. Genellikle bu tünelde olması gerekmiyor mu bunca? Ben tünelimden çıktım. Canlı mısın? Ben tamam. Şimdi canlılara biz ne yapıyoruz? Canavarlara. Ne yapıyorsunuz? Şimdi gördün mü? Ne yapıyormuşuz? Aa! Aa! Öldürüyor musunuz? Abi. Yardım et. Aa!
İşini bitirdik. Ha, dur canavarımı. O benim kankimde, siz ne yaptınız onuna? Aa, yeter. Çık. Ah yeter. Asıl sen yeter. Gel buraya. Hey kutu oğlum gel. Aa! Ay, ayağım koptu ama olsun. Ben dayanıklı biriyim. Biri daha gelirse şunu da temizleyeyim ortadan. Ya. Tipsiz bunlar ya. Ne yaptın? O benim en iyi arkadaşım. Lan sen başlatma arkadaşını. Bu sefer ne yapacağım iyi izle. Ya bu ne silahı? Görürsün şimdi. Aa! Gel buraya. Aa! Gel buraya. Geliyorum. Aa, aa. Aa, ben yaşarım. Yardım et birazcık. Aa, bu iyi ki bu serumu getirmişim. Aa, kendimi çok iyi hissediyorum. Aa, yeter. Gel gel. Aa. Aa! Aa! Yeter. Aa! Tamamdır. Bir daha gelirse işini tekte bitiririm bir daha gelirse. Enderman gibi şey. Enderman dedim, Enderman. Aa, yetersin. Bana tek atamazsın. Gel gel. Aa! Ayağı. Aa. Ve artık onlar bir canavarları öldürmek oldular. Ama bir robot geldi yani. Bu robot hiç ölmeyen bir robot. Ah, onu çok kötü yere vurdular. Ama o bayağı güçlüydüler. Ve onu yok ettiler diyecekken robot ölmedi. Ama robotun ölme zayıf noktası vardı. Bir arkaya geçsene robot kardeş. Ha tamam. Aa!
Umarım daha kötüsü. Şimdi seni yakacağım, arkadaşım öldürdün. Lan. Ve videoda bu kadardı.